Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel desenli yazmaya çok güzel bir model hazırladım. İplerim altın başak, yazmamın renginden pembe rengim beş numara, yeşil rengim üç yüz seksen üç numara, hardal sarısı kırk bir numara. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafasını yapıp hazırladım. Şimdi modelime başlıyorum. Zürafaya bir düğüm atarak başlıyorum. Başlangıçta buraya üç tane zürafa yapıyorum. Bir zürafa bırakıp diğerine geçiş yapıyorum. Buraya büyükçe bir köprü oluşturuyorum. İpimi içerisinden başa kadar getiriyorum. Pırpırla başlıyorum içine. Bir pırpır daha yapıyorum. Pırpırın tepesine batıyorum. Bu tepeye küçük olacak şekilde bir tane pırpır yapıyorum. Yuvanın içine iniyorum. Bir tane pırpır yapıyorum araya.
Tekrar pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batıyorum. Bu tepeye bir tane küçük pırpır yapıyorum. Tekrar yuvanın içine iniyorum. Bir tane de yanına pırpır yapıyorum. Aynı zürafanın içine batarak iniyorum. Yanına boş üç tane zürafa yapıyorum. Dördüncü zürafama yaptım. Dördüncü zürafadan ipimi geriye alıyorum.
Buraya küçük yeşil yapraklar hazırlıyorum. Pırpır yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Bu ortadaki pırpırın sinek kanadı oluşturuyorum. Tekrar yuvanın içine indim. Yanına bir tane pırpır yapıyorum. Araya zürafalar yapıyorum. iki, üç. Model olduğu için hanımlar fazla arasını açmayacağım. Tekrar üçüncü zürafamdan ipimi geriye alıyorum. Aynı işlemle devam ediyorum. Pırpır yapıyorum. Bir tane de sinek kanadı yapıyorum yanına. Bir tane pırpır yapıyorum. Üç tane zürafa yapıyorum. Üçüncü zürafamdan ipimi geriye alıyorum. Ben bu şekil birinci sıramı tamamlayayım. Çiçeklerini yaparken görüşelim. Birinci sırasını tamamladım hanımlar. Şimdi çiçeklerine başlıyorum. Hardal sarısı bir ipimi alarak baştaki pırpırın içerisine bir düğüm atıyorum.
Aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Buraya üç tane pırpır yapıyorum. Eşit bir şekilde üç tane pırpır yaptım. İpimin baştaki pırpırımı alarak bir düğüm atıyorum. Aynı pırpırın içine batarak bu tepeye küçük olacak şekilde pırpırlar yapıyorum. İkinci pırpırıma geçiyorum. Geçerken burayı mesafe bırakmadan bir düğüm atıyorum geçişte. İkinci pırpıra batarak içerisine buraya tepeye iki tane pırpır yapıyorum. Her pırpırın tepesine ikişer tane pırpır yapıyorum. Sonuncu pırpırıma batıyorum.
Bir düğüm atarak geçiş yaptım. İçerisine batarak buraya iki tane pırpır yapıyorum. İpimi kesiyorum. Burada çiçeğimi yaptım. Çok güzel oldu bakın. Yandaki pırpıra batarak buraya bir düğüm atıyorum. Çiçeğimi tekrar hazırlıyorum. Bir tane daha. Arada yürüttüğüm ipimi temizliyorum buradan. Eşit bir şekilde üç tane pırpırımı hazırladım. Baştaki pırpırıma ipimi alıyorum. Pırpırın içerisine batarak buraya iki tane pırpır hazırlıyorum. İkinci pırpırıma batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Geçişte iki tane pırpır hazırlıyorum içerisine.
Üçüncü pırpırıma geçiyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Tekrar içerisine batarak buraya iki tane pırpır yapıyorum. Üçüncü çiçeğimi de hazırlıyorum. Pırpırın içerisine batarak bir düğüm atıyorum. İçerisine tekrar üç tane pırpır yapıyorum. Çiçeklerimi hazırladım hanımlar. Çok güzel oldu. Ben diğer çiçeğimi de yapayım, son haliyle görüşelim. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir modelimden yaparsınız. Keyifle yaptığım bir model. Bir de arka yüzünden tutayım.
Yazmamın içindeki desenleri açarak renk uyumunu göstereyim hanımlar. Bakın. Yazmamın içinde renk çok olduğu için hanımlar, ben sadece üç rengini kullandım. Fiyat kısmına gelince böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım hanımlar, en az üç yüz T L'lerde başlardım ama bu sıklıkta olmayacaksa. Ben model olduğu için arasını çok sık bıraktım. Arasını birazcık açarak üç yüz T L'lerde başlardım hanımlar. Ben sipariş almıyorum, fikir amaçlı paylaşıyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.